Bu tarz toplantıların artarak devam etmesini istiyoruz. Devletler düzeyinde, hükümetler düzeyinde çok güçlü ilişkiler var. Bunun sivil toplum alanında yaygınlaşması çok çok önemli. MÜSİAD zaten bölgede çok güçlü bir şekilde var. Artık kendisini uluslararası bir pozisyona çıkartmış oldu. Burada da MÜSİAD'ın rolünü sivil toplum olarak onun yapmış olduğu işleri çok çok önemsediğimizi ifade etmek istiyorum. Sadece bir ekonomik ilişki değil, bu sosyal hayatın da gelişmesine, kardeşlik bağlarının gelişmesine her zaman katkı verecek bir çalışma. İki ülkenin KOBİ'leri birbiriyle iş yapmayı, daha güçlü bir şekilde iş yapmayı inşallah önümüzdeki dönemde sağlayacaklar. Azerbaycan'da bu konuda çok ciddi çalışmalar var. Daha 5-6 yıllık bir süreç olması rağmen çok iyi ilerlemeler sağladılar KOBİ'lerle ilgili çalışmalar konusunda. Daha büyük çapta da hem ticaretin geliştirilmesi hem ikili ilişkilerin geliştirilmesi noktasında KOSGEB'in, Hükümet Ticaret Bakanlığımızın, Sanayi Bakanlığımızın, bütün bakanlıklar düzeyindeki çalışmaların ve ayrıca sivil toplumun bu çalışmaların çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Cumhurbaşkanımız ve Sayın Azerbaycan Devlet Başkanı Aliyev'in çok yakın bir ilişkisi var. Bu iki ülke açısından çok çok ciddi fırsatlar içeriyor. Hem iş adamları hem sivil toplum açısından da. Tarihte eşi benzeri az görünür bir süreç yaşıyoruz. Bunu hem Karabağ Savaşı'nda gördük hem de deprem felaketinde Azerbaycan'ın buraya göstermiş olduğu ilgi alakada görmüş olduk. Bu iki ilişkiler inşallah kalıcı olarak devam edecektir. Ben teşekkür ediyorum.